Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine fıkıhla iç içe olacağız ve çokça merak edilen bir konuya değineceğiz. Miras hükümleri. Ancak bu kez direkt genel geçer bilgileri sıralamak yerine gündelik hayatta karşımıza çıkabilecek bazı özel durumları ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki miras konusu İslam hukukunda oldukça detaylı bir şekilde düzenlenmiştir. Kimin ne kadar alacağı, kimlerin mirastan mahrum kalacağı gibi hususlar Kur'an ve sünnetin ışığında belirlenmiştir. Ancak hayat her zaman düz bir çizgide akmadığı için bazen karmaşık durumlarla karşılaşabiliyoruz. Şimdi gelin bu durumlardan bazılarına yakından bakalım. Diyelim ki bir koca karısını başka bir erkekle zina yaparken görüyor ve öfkesine hakim olamayıp her ikisini de öldürüyor. Böyle bir durumda kocasının karısının mirasında hakkı olur mu? İşte bu fıkıh alimlerinin üzerinde tartıştığı bir konu. Ancak genel kabul gören görüşe göre bu durumda bile kocanın karısının mirasında hakkı devam eder. Çünkü burada koca öfke ve kıskançlık duygusuyla hareket etmiş olsa bile miras hakkı evlilik bağıyla kazanılmış bir haktır ve bu bağ henüz kopmamıştır. Bir başka örnek, bir kadın vefat ediyor ve geride annesiyle babaannesi kalıyor. Bu durumda babaannesi de torunundan miras alabilir mi? Cevap hayır. Çünkü İslam hukukunda annesi hayatta olan bir kimsenin babaannesi mirasta öncelikli hak sahibi değildir. Annesi hayattayken babaannesine miras düşmez. Peki şöyle bir durum olsa, bir adam vefat ediyor ve geride anne baba bir kız kardeşiyle kızının kızları kalıyor. Bu durumda torunlar halanın yerine mirastan pay alabilir mi? Yine cevap hayır. Çünkü kardeşler torunlardan daha yakın akraba oldukları için mirasta öncelik hakkına sahiptirler. Bir de şu ihtimali değerlendirelim. Bir kadın vefat ediyor ve geride babası ile anne baba bir erkek kardeş kalıyor. Bu durumda miras nasıl paylaştırılır? Bu durumda bütün miras babasına kalır. Erkek kardeşinin mirastan herhangi bir hakkı olmaz. Son olarak belki de en çok merak edilen konulardan birine değinelim. Bir baba kızıyla küs ve ona çok kızgın. Bu nedenle de vasiyetinde kızımı reddettim. Ölümden sonra terekemden ona hiçbir şey vermeyin diyor. Peki böyle bir durumda kız babasından miras alabilir mi? Cevap evet. Çünkü İslam hukukunda bir kimsenin kendi mirasçısını mirastan mahrum etme yetkisi yoktur. Yani baba böyle bir vasiyet yazmış olsa bile kızı yine de mirastan hissesini alabilir. Tabi burada şunu da eklemek gerekiyor. Mirasla ilgili olarak kanunen yapılabilecek bazı tasarruflar, örneğin vakıf kurmak gibi bu durum farklı değerlendirilir. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.